Hoş geldiniz. Evet, tebrik ediyoruz. Başarılar size. Evet, tebrik ediyoruz. Evet, tebrik ediyoruz. Evet. Sağ olun. İyi ki geldiniz kıymetli gençler. Başarılarınız daim olsun inşallah. Hangi okulda okuyoruz? Ben İmam Hatip Lisesi var. Kutluyoruz. Evet, kızlar da aramıza hoş geldiniz kızlar. Tebrik ediyoruz. İyi ki varsınız. İnşallah futbol kulübünde de Atatürk'ten üniversite, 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 Cumhuriyet Ortaokulu. Çok güzel. Kızlar inşallah bu kulüp adı altında da ilk defa siz bir katılıyorsunuz. Öyle mi? Evet. Hoş geldin. İnşallah bu kulübe renk katacaksınız. Öyle mi? Maşallah. Tebrik ediyorum. Emeklerinize sağlık gençler. Başarı veya başarısızlık hiç önemli değil. Önemli olan bu spor faaliyetinin içinde olmak kıymetli gençler. Lütfen buna ve çevremizdeki insanlar spora çok fazla anlam yüklüyor. Yani gereksiz bir anlam yükleme. Bu bir aktivite, sosyal faaliyet. Nasıl yürüyüş yapıyor gibi, bir hobi faaliyeti gibi bakın lütfen buna. Ruhsal ve bedensel sağlığımızı korumak için yapıyoruz. Öyle bakın olaya. Yoksa farklı genci kaybı hiç önemli değil. Önemli olan bu sürecin içinde olmak, sizlerin burada sosyalleşmesi, yeni arkadaşlıklar edinmesi, yeni hayatlar tanımanız, belki kariyer gelişiminizi ona göre şekillendirmeniz, değil mi? Bunlar hepsi yani inşallah hepsi bunlar bizim için çok kıymetli.
Şu an hazırlık başkanım. Yeni oyuncu takımı Orada bir profesyonel orada bir birlikte beraber biraz geliştirmeyi düşünüyoruz ama maddi olarak sporcuların çok bir geliri yok ama ulaşım giderleri deplasmanda şekilde oynanıyor.
Siz de hoş geldiniz.
Direkt bu şekilde profesyonelden başlanıyor. Onun için eğer ulaşım ve yemek giderlerini halledebilirsek ülke kazanmayı düşünüyoruz. Orada da iş Sayın size düşüyor.
Tabii. Yani.
Yok şöyle zaten başkanım çok bir şey yok, otel olaylarında kalma yok. Yani gidiş geliş profesyonel ücreti yemek. Şöyle bir durum var. Bunu faturalandırırsak, yine hocam söyledik daha önce oynadığı için 10 yıl faturalandırırsak federasyondan tekrar geri ödemesini sezon sonunda alabiliyoruz.
Evet hocam, evet.
Bu şekilde bir yardımcı olalım. Bilgi yapıyorsunuz.
Gerek belediyemiz, gerek STK'larımız, gerek iş adamlarımız bu gençlerimize destek olmalı. Biz de elimizden geldiği kadar kaymakamlık olarak da yine desteğe sunmaya çalışacağız.
Başkanım biz şunu söylüyoruz.
Buyurun lütfen.
Yani çocuklarımızı sürekli bize ihbar ediyorlar, teşekkür ediyorlar. Evet, sabahtan oluyorsunuz, diyoruz ama burada tutmanın da bir maliyeti var. Yani biz bunu şahıs olarak 5 6 ben olarak hiçbir zaman demedim. Biz bir ekip olarak, biz bir ekip olarak çocukları şu anda moral istedik. Ben buraya 2 ay şu ilk görüntü yok. Onun için bize ilçemizde Sayın Kaymakamımızın size söylediğiniz gibi hem ilgili amirlerimiz hem de STK'lar, iş adamlarının destek çıkmasını bekliyoruz.
İnşallah.
Çocuklar için, bizler için değil. Burada ben evli değilim, benim çocuğum yok ama bunların hepsi benim çocuğum.
Hep beraber.
Onlar için uğraşıyoruz burada. Bütün iş adamlarının bıraktığı burada. Bunlar için, çocuklar için buraya bekliyoruz. 20 yıl sonra ilk defa böyle bir görüntü oluyor. En son 2002'de hatırlıyorum böyle altyapı.
Bu
Tabii Erzincan, Rize, Ordu, Giresun, Gümüşhane, Ordu, Giresun. Evet. Yani burada sadece bayanlar.
Bayanlar da mı?
Diğerleri erkekler önce il içerisinde orada başarılı birinci veya playoff'a kalırsa ondan sonra
Arda
içerisinde ama burada fazla 180 daha şu an 189
Yani ne kadar sürecek bu süreç? Yani ne zaman
Evet, 6 aylık bir süreç. Ekim'de başlıyor. Başkanım Nisan Mayıs gibi playoff'lar belli olur.
Belli oldu.
Ondan sonra
Sayın Başkanım, Vakfıkebir olarak biz çok geri kaldık. Bu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Huzurunuzda bir altyapı oluşturdular. 4 seneden beri emek harcıyorlar, çalışıyorlar ama Vakfıkebir'e bize 3. lig takımını alın demeye gelmiyor. Bunlar altyapımız olsun, biz onu destekleriz. Bal değil, bal ligi çok fazla külfet istiyor. Ama şimdi hocalarım kurdular amatörden, ikinci amatörden bire çıkacağız, birden bala çıkacağız, baldan üçüncü lige çıkacağız. Çok büyük bir emek, çok büyük bir masraf. 3 puan olursa üçüncü takımdan galip olalım, bunu buraya alalım. Üçten ikiye de buradan çıkarız. Yani şu gençlere bakınca çıkarız diye düşünüyoruz.
Yani altyapısı hazır başkanım şu an. Alacağımız takımın altyapısı hazır.
Ömer abi parayı ver. <laughs> Sana bakıyoruz burada.
Enver Bey de verir, Ahmet Bey de verir. Herkes yardımcı olur Allah'ın izniyle bu işimize.
Bir şey de ben söyleyeyim.
Buyurun lütfen.
Sayın Başkanım siz de buradasınız. İlçe başkanımız da burada. Hocam da burada. Yani bu ilgileniyor arkadaşlar.
Evet, sağ olsunlar. Emeklerine sağlık.
Sporcuların yapısına baktığımız zaman sporcularımızın en büyük eksikliklerinden bir tanesi kas yapılarının gelişmemiş olması. Yani bunun için de bizim gençlik spor veya gençlik merkezi burada sporcularımızın vücut geliştirebilmesi, kas yapılarını geliştirebilmesi için cihazlara ihtiyaçlarımız var. Bunu yukarıya fitness aletlerine ihtiyacımız var.
Fitness aletlerini.
Yani gerekiyorsa 2 günde bir, 3 günde bir gidecekler orada bacak kaslarını, yani futbol temaslı bir oyun. Hepimiz bunu az çok biliyoruz. Onun için buna ihtiyacımız var. Bunu yukarıya baskı yapıp bu şekilde gençlik
Kapalı spor salonumuz var, yerimiz var.
Yerimiz var.
yani yerimiz müsait.
Buna uygun ama
Yani bu baskıyı kurup bu cihazlara, bu aletlere ihtiyacımız var.
Bu konuda
En azından hani bunun en azından şeyini biz karşılamayacağız. Sponsorlar olarak biz karşılamayacağız. Bunu devletimiz biz siyasi olarak karşılayacağız ama
Enver Başkanım.
Bak biz bu konuda girişimde bulunduk. Daha önceden müdürlüğümüze yerde gösterdi. Siz de konuştuk.
Evet.
Bu halen makul düşünüyorum.